Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün size geçen hafta verdiğimiz e, hazırlık egzersizinin devamını göstereceğiz. Şu anda gördüğünüz gibi ipi hazırlıyoruz. Şimdi bugün bu videomuza başlamadan önce daha önceki hazırlık videomuza bakarsanız e, sizin için tabii ki daha iyi olur. Şimdi bu egzersizimize başlarken öncelikle bir dengeyi sağlamanız gerekiyor. Vücudunuzun dengesini. Ondan sonra şu anda gördüğünüz gibi mesela sol dirseğimizin üzerinde ellerimizi yukarıdan aşağıya, kalçamızı da yukarıya kaldıracak şekilde bir hareket yapıyoruz. Bunu mümkün olduğu kadar yavaş yapmaya çalışın. Çünkü burada biraz denge sağlanması zor olabilir. O açıdan onu göz önüne alın. Geçen hafta da size zaten anlatmıştım. Bu egzersize başlarken ve e, hareket sırasında dikkat etmeniz gereken konuları geçen hafta söylemiştim. Ayaklarımızın ipe takılması, kendimize yukarıya kaldırmamız ve ayaklarımızın durumu. Şimdi diğer açıdan gösteriyoruz size. Geçen hafta da söylemiştik bu ellerimizle yukarıya kalkma durumunu. Ondan sonra dikkatli bir şekilde aynı hareketi tekrardan yapıyoruz. Bu arada sevgili arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktifleştirmeyi unutmayıp ve videolarımızı da beğenirseniz memnun oluruz. Burada kollarımızın ve kalçamızın hareketine dikkat edin. Bunları mümkün olduğu kadar dediğimiz gibi denge çok önemli. Bu egzersizi yaparken arkadaşlar size dikkat etmeniz gereken konuları da ayrıca açıklayacağım. Burada bu hareketi yaparken vücudumuzun aynı bir çizgi üzerinde olması çok önemli. Şimdi diğer taraftan size gösteriyor. Bir de kolumuzun açısı yere, yani dirseğimizin açısı, o önemli. Yine gördüğünüz gibi kendimizi yukarıya kaldırırken diğer elimizin yardımıyla kendimizi yukarıya kaldırıyoruz ve vücudumuzun bir çizgide olması önemli. Egzersiz sırasında kalçamızı yukarıya kaldırırken sallanmadan karın kaslarımızın gücüyle kendimizi yukarıya kaldırmak. Bu çok önemli. Çünkü sallandığınız zaman onun herhangi bir e, yan karna bir faydası olmuyor.
Burada ellerimizi de tabii ki dengemizi sağlamak için kullanabiliyoruz. Yukarıya, aşağıya veya karından alt tarafa ittirdiğimiz zaman yine gördüğünüz gibi aşağı inerken yine ellerimizi kullanıyoruz. Şimdi diğer tarafa dönüyoruz. Bu ileriki süreç içerisinde arkadaşlar bir de size e, lastiklerle antrenman yapma, küçük kasları çalıştırabileceğiniz e, egzersizler de göstereceğiz. Bunun da vücuda çok büyük e, katkısı olacaktır. Bu egzersizi yaparken tabii ki ilk etapta çok fazla sayıda yapamayabilirsiniz. Onu da e, süreç içerisinde yapacaksınız tabii ki. Bunu yaptığınız zaman üç çarpı on iki şeklinde yapabilirsiniz. Yapabildiğiniz kadar bir, iki, üç, beş veya üç set halinde yapabilirsiniz. Bunu süreç içerisinde tabii ki gösterebilirsiniz. Burada kapalı. Yapabildiğiniz seviye yapabilirsiniz. Burada tabii ki göz değiştirelim. Ellerimizin hareketini yapmasının mümkün olduğu kadar karın bölgemden aşağıya doğru veya bir yerde bırakırsanız tabii ki süreç içerisinde bunu gittikçe daha da iyi yapabilirsiniz. Şimdi burada size göstereceğim de ağırlıkla yapma şeklini nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim size. Mesela evde yaparsanız veya herhangi başka bir yerde yaptığınız zaman e, ağırlığınız yoksa onun yerine su şişenizi de kullanabilirsiniz. Aşağı doğru yapabilirsiniz. Bu videoyu izledikten sonra kafanıza takılan veya sormak istediğiniz soruları tabii ki burada yazıp e, sorabilirsiniz. Yorumlarınızı yapabilirsiniz. Değerlendirme yapabilirsiniz. Sorularınız olursa tabii ki onları da size cevaplarım. Arkadaşlar bu egzersizi yaparken Mümkün olduğu kadar yapmaya çalışıyoruz. Kendimizi sakatlamaya gerek olmasın. İki defa, üç defa yapacağız. Önemli olan burada egzersizi doğru bir şekilde yapmak. Önemli olan değil. Önemli olan doğru yapmak. Şimdi diğer açıya geçiyoruz. Şu anda da bir beş kiloluk bir ağırlıkla hareketimizi yapacağız. Ağırlıkla yaptığımız zaman daha da bir dikkatli olmamız gerekiyor. Kendimizi sakatlamamamız açısından. İlk etapta şimdi diğer açıdan bir defa gösteriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi diğer e, önceden açıkladığım zaman da burada dikkat etmemiz gerekiyor aslında egzersizde. Şimdi tekrardan videomuzun sonuna gelmeye başladık. Sizden ricamız tabii ki kanalımıza abone olmanız, bildirim zilini açık beslemeniz ve e, videolarımızı beğenmeniz. Bunları yaparsanız seviniriz. Bundan sonraki videolarımızı hazırlamak için de bize motive olur. Sorularınızı, eleştirilerinizi bekliyoruz. Ve Şimdi diğer açıya geçiyoruz arkadaşlar. Sol kolumuz çalışıyor. Kafamız da gördüğünüz gibi bir şekilde temiz.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hepinize bol sporlu ve sağlıklı haftalar dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.